Evet arkadaşlar, Fethiye Ölüdeniz'den çıktık. Şimdi Kelebekler Vadisi'ne doğru tırmanışa başladık. Çok dik rampaları var. Bu arabanın rampalarda çıkamayacağını falan söyleyenler vardı. Gayet rahat da çıkıyor arkadaşlar. Arabamız ön çeker, hidrolik direksiyonu var. iki bin beş yüz motor. Şu an herhangi bir zorlanma yaşamadık buraya kadar. Buradan sonra da beş kilometre daha rampa yolumuz var. Çok keskin değil mi? Biraz geniş alman lazım. İnşallah araba gelmez. Araba yok.
İkiye bile atarım oğlum, hayırdır ya.
Evet, son rampaları çıkıyoruz arkadaşlar. Burası bayağı bir dik ve keskin virajları var. Bilginiz olsun.
Ben hep arabadan bahsettim. Hiç şoförden bahsetme. Şoför nasıl gidiyor mu?
Şoförün ayakları, ayakları morardı.
Gidiyor mu? Şoför gidiyor mu gitmiyor mu?
Araba gidiyor da şoför gidiyor mu? O sıkıntı.
Neyse.
<laughs> Adam da demiştir ulan nasıl çıkıyor bunlar buraya böyle.
Ara gazını duydun değil mi? <laughs>
Duydum. <laughs>
Arabaya gaz veriyorum. Hadi oğlum diye.
Arkadaşlar bayırda öyle boğulma boğulma falan filan çekmeme, halatla çekmeniz lazım, arkadan itmeniz lazım falan diyenler vardı. Öyle bir şey yok. Onu söyleyenler uydurmuş.
Onu söyleyenler yalan söylemiş arkadaşlar. Araba cayır cayır da gidiyor yani.
Yani tabii tutup gayet de gidiyor, bir problem yok.
Maşallah var. Kim diyor ona gitmez diye.
Allah razı olsun, bize iki bin kilometreye yakın yol yaptırdı. Üzmedi.
Allah cezanı vermesin.
Şurası biraz sekebilir kanka, dikkat et.
Çekeceğiz, yapacak bir şey yok. Hayır yani arkamızda böyle jipler, taksiler var, geçemiyorlar da bizi. Neden?
He.
Bizden yavaşlar.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Geçemiyorlar. Yani şurada çok keskin bir viraj var diye düşünüyorum.
Şurada bir he, galiba <laughs> galiba
Çünkü baktım yol üstten gidiyor da. <laughs>
<laughs>
He var.
Var orada bir şeyler.
Ha, nasıl yapacağız? Var mı araba acaba?
Yukarıdan geleni göremiyorum şu an.
Ha, yok varsa da çabuk gelsin.
Kanka gözükmüyor bir şey yok.
Ha işte kimse yok.
Kelebekler Vadisi'ne çıktık arkadaşlar. Ee, manzara şu aşağıdan gözükecek. Hadi kanka.
Öp babayı. Tamam babayı bir öp bakayım. Gel. Evet anneye bak babacığım. Bak anneye bak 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 bak. Annesi nerede? Kumsal anne nerede? Kumsal anneye bak. Anne bak ne diyor bak anneye bak.
İneceğim mi aşağı? İn şuraya kadar in.
Şuraya mı?
Hı hı.
Evet gördün mü tutanları? Aynen. Oradan yükseklik korkum var.
<laughs> Bayağı yüksekmiş kanka.
Kanka buradan bir düşersek var ya. Allah muhafaza yani.
Allah korusun.
Hepimizi, hepimizi bulurlar.
Kelebekler Vadisi manzarası tam olarak bu arkadaşlar. Çok güzel bir manzarası var. Rüzgar esiyor, serin bir havası var. Ee, sadece kayalıkların olduğu bölüm oldukça tehlikeli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ee, iniş biraz e, sıkıntılı. Kayalara dikkat etmeniz lazım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Konaklama yapmıyoruz. Ee, Ölüdeniz'de eğlencelerimizi yaptık. Ardından Ölüdeniz'den çıkıp oradaki kano turumuz, kano eğlencemiz, kano turumuz e, ve peşindeki flyfish turumuz bittikten sonra Ölüdeniz'den hemen yukarıya Faralya, Kelebekler Vadisi. Kelebekler Vadisi'nde e, size manzarayı gösterdik ve şimdi Ne tarafa gidiyoruz? Bilmiyorum. Buradan çıkacağız bakalım, sürpriz. Buradan sonra nereye gidiyoruz acaba?
Nereye?
Saklıkent Kanyonu'na gidelim diyorum ben. Gidelim serin serin kanka.
Antalya'ya mı?
Ee, yok, Antalya'daki şeyde. Saklıkent Kanyonu ortasında.
Tamam.
Saklıkent Kanyonu'na gidelim. Serin serin bugün orada geçelim. Oradan da ee, şeye gideriz. Diğer kanyona, Köprülü Kanyon'a gideriz. Orada konaklarız.
Tamam.
Yol kenarında böyle bir şey aldık. Kar şerbetiymiş. Karadut kar şerbeti mi bu?
He.
Karadut tadına bakacağız şimdi. Saklıkent Kanyonu'ndayız arkadaşlar. Kanyon kurumuş ya. Burası normalde şarıl şarıl akıyordu.
Baksana oğlum, kayaların şekli çok güzel ya.
Kayaların şekli de güzel, evet. Kanka senin şansına ne kadar <laughs> yer varsa, akarsu varsa kurumuş hep ya.
Ya benim bahtımdan mıdır nedir anlamıyorum. Karadeniz'e gideceğiz dedik, sel götürdü.
<laughs> Buraya geldik, dereler kurudu ha.
Buraya geldik. Dereler kurudu anasını satayım, bu ne ya? Ya sen de iyi ki derin değilmiş dedim yani.
Kanyonun sonlarına doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Kayalar giderek daralıyor. Güzel kayaların aldığı şekil ama çok güzel. Şey olmuş değil mi? Sudan dolayı şekil, su onlara oymuş şekil vermiş resmen.
Aynen. Su oymuş.
Ama suda öyle çok fazla bir derinlik yok arkadaşlar. Yani rahatlıkla şu an biz sonuna kadar yaklaştık herhalde.
Ya kanyonun sonuna çıktığı noktayı bulacağız. Ümidimiz o.
Bu, bu su nereden geliyor ona bakacağız.
Antalya'ya kadar gitmeyi düşünüyoruz herhalde. Öyle gözüküyor yani.
Burası biraz derin gibi ama.
Ee,
Yok edip birden yok olma. <laughs> Yok canım, bitmemiştir.
Bu taraflar biraz da karanlık.
Ey yavrum ey.
Kaya düşmüş, tam ortada kalmış.
Evet.
O kaya düşmeden önce gelseydik o kafamıza inerdi kesin bizim.
Bu şansla inerdi.
He.
Bana doğru ilerleyeyim zaten.
Geldik mi sona?
Bitti.
Evet, buraya kadar arkadaşlar. Saklıkent Kanyonu'nun en sonu burası arkadaşlar. Ben suyun tadına baktım. Mükemmel, soğuk. Şimdi Tayfun da bakacak. Kimse yok. Buraya kadar da kimse gelmiyor.
He?
Kimse gelmiyor buraya kadar.
Yok. Bu biz manyağı.
<laughs> Bir tek biz geldik buraya kadar. Yürü yürü.
Oy.
<laughs> Soğuk soğuk yürü.
Oğlum soğuk lan.
İyi mi?
Çok iyi. Efsane.
Dönüş yolunda şöyle bir
Antalya'ya kaçak geçişi bulduk.
<laughs> mağara gibi bir şey gördük burada. Merak ettik. Karşıdan ışık gözüküyor çünkü. Oraya çıkmadan olmaz. Bir görmemiz lazım.
Bir ışık var gibi sanki orada.
Ha, ışık yukarıdan geliyor kanka.
Ha, yukarıdan yansıyor.
Oğlum.
Oğlum buralar pis ya. Işık yok, ışık. Dur.
Yok lan. Ha. Buradan geliyor ışık.
Sağ. O yarık var araya doğru bak.
Yarık var ama devam yok. Döndük, şu an girişe geldik tekrar. Girişte arkadaşlar. Hemen karşıda böyle bir şelale var.
Oraya da gireceksin mi? He?
Çok soğuk burası ya.
Girilmez değil mi? Oh. <laughs>
Soğuk mu?
Soğuk lan oğlum.
Oo, bura, o, oğlum burası bayağı hem derin hem de soğuk ha.